Değerli izleyenler, Selahattin Demirtaş'ın açıklamasıyla başlayalım. İktidar seçim öncesi Kobani'ye bir saldırı planı yapıyor. Muhalefet en büyük sınavı, muhalefetin en büyük sınavı bu olacak dedi. Twitter'dan bir paylaşım yaptı. Selahattin Demirtaş, Türkiye'nin siyasal iktidarının seçim öncesi Kobani'ye saldırı planı yaptığını açıkladı. Selahattin Demirtaş'ın açıklaması aynen böyle. İktidar seçim öncesi Kobani'ye bir saldırı planı yapıyor. Muhalefetin en büyük sınavı bu sinsi plan karşısında alacağı tutumdur. Oy için başkasının toprağını işgal girişimine ayaklarına taş değmesin mi? Yoksa seçim uğruna girişilen savaşa cesurca hayır mı diyecekler diye muhalefete e, bir şey gösterdi, yol gösterdi. Çok doğru. Biz sürekli söylüyoruz değerli izleyenler. Bakınız birazdan Mazlum Ebdi'nin de açıklamaları var. Onu da ben açıklayacağım. Yine özerk yönetimin açıklamaları var. Ee, bazı arkadaşlar yazıyor. Arkadaşlar bugün yayın bir e, dumura uğradı. Yani alabora oldu. Bir buçuk saatlik bir geç, e, gecikmeden dolayı. O yüzden daha yeni şu anda yayın yapıyoruz. Kusura bakmıyorsunuz. Şimdi tabii ki Kobani'ye saldıracaklar. Bunun hazırlığını yapmışlar, yapıyorlardı. Yani Erdoğan'ın başka çaresi yok ve Selahattin Demirtaş'ın dikkat çektiği nokta, bizim hep dile getirdiğimiz nokta, hakikaten de muhalefet bakalım bu savaşa hayır mı diyecek yoksa sessiz kalıp arka planda bunu destekleyecek mi ya da açıktan destekleyecek mi? Çünkü Erdoğan çok uyanık bir siyasetçi değerli izleyenler. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Erdoğan gerçekten çok uyanık. Neden? Erdoğan fırsatlarını, eline geçen fırsatları mesela dini malzeme olarak kullanması, baş, başörtüsünü, Kur'an-ı Kerim'e saldırı, yani milliyetçiliği, işte savaşı falan, eline fırsat geçti mi adam çok çok iyi değerlendiriyor. Şu anda seçime beş ay kaldı. Bu beş ayda şu anda belki de bu, bu ay işte bugünlerde yapmayabilir. Ama seçime bir süre kala Tayyip Erdoğan artık kaybedeceğini, bir alternatifinin kalmadığını, bir ittifak kalmadığını, kendisine gelen bir parti kalmadığını anladı andan itibaren Sayın Demirtaş'ın dediği Rojava kartını yüzde yüz masaya, masanın üstüne koyacak ki masada duruyor şu anda, o dosyayı açacak ve özellikle Kobani onun için, Kobani'nin bir köyünü alsa dahi onun için büyük bir başarıdır. Ha, alamaz mı? Alabilir tabii ki. Türkiye'nin gücü yok mu almaya? Gücü var tabii ki. Yani uçakları var, tankları var, askerleri var, işte yüz bin çetesi var vesaire vesaire, alabilir, okey. Fakat buna tabii ki uluslararası konjektör uygun mudur? İzin verirler mi, vermezler mi? Başka bir tartışma. Erdoğan seçimi kazanmak için gerekirse Türkiye'yi topyekun bir savaşa götürür ama yapar. O yüzden Selahattin Demirtaş dikkat çekiyor. Kobani'ye bir saldırı karşısında acaba Bu muhalefetin tavrı ne olacak? Yine şakşakçılık yapıp savaş şakşakçılığını yapıp, yapıp ayaklarınız taşa değmesin Mehmetçiğim mi diyecekler, yoksa diyecekler ki hayır. Bu Erdoğan bunu kendi iktidarı için yapıyor kardeşim, biz savaşa hayır diyoruz mu diyecekler. Bakalım biz göreceğiz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Selahattin Demirtaş'ın bir açıklaması daha var. Bu da önemli. Sipariş anketlerle ilgili bir açıklama yaptı Selahattin Demirtaş. Ve sipariş anketleri piyasaya sürerek kazanıyoruz havası yaydıklarını ne bakmayın. Daltonlar çetesi feci şekilde kaybediyor. Moralle, coşkuyla, inançla mücadeleyi büyütmeye devam edin. Siz varken red kite gerek yok dedi ve bir paylaşım daha yaptı Selahattin Demirtaş yine sosyal medya hesabında. Cumhur İttifakı neden kazanacak aday bulamıyor da hem aday olamayacak hem de kazanamayacak kişi de ısrar ediyor. Yok, eğer Erdoğan kazanacak olsaydı ne diye yüz yetmiş bin oyu olan Hüdapar'ı da ittifaka katmak için çabalıyor diye soru soruyor. Hakikaten de e, Hüdapar, biraz önce baktım, Hüdapar'ın resmi bir açıklaması var. <laughs> Hüdapar Genel Başkanı hemen bu akşam Çukur Medyası televizyonlarına çağırmış. Canlı yayına tabii ki fırsatı doğdular, buldular ya, Selahattin Demirtaş Hüdapar'ın ismini zikrediyor ve Hüdapar'ın reklamını yaptılar. Keşke de isim söylemeseydi. Ve Hüdapar Başkanı diyor ki bugün, hayır efendim, Selahattin Demirtaş'ın açıklaması doğru değil. Biz Türkiye genelinde yüz yetmiş bin oy almamışız, tam iki yüz dört bin oy almışız arkadaşlar. Yani Selahattin Demirtaş bir otuz bin oyu az söylemiş diye iki yüz dört bin oyu olan bir parti saraya gidiyor ve bir ittifakın içine girmek için çabalıyorlar. Erdoğan çabalıyor, Hüdapar çabalıyor. Kimdir Hüdapar? Hüdapar çetelerin kurduğu, Erdoğan'ın kendi eliyle kurdurduğu, DAEŞ çetelerin artıklarından oluşan ve Kürt gibi görünen, birçoğunun Kürtçe konuştuğu ve gariban Kürtleri, bakınız tekrar, tekrar diyorum, Hüdapar'ın Türkiye genelinde kendilerinin açıklamasını söylüyorum. Hüdapar'ın Türkiye genelinde aldığı oy sayısı iki yüz dört bindir. Kendi açıklamaları. Arkadaşlar, size bir şey soracağım ama lütfen bunu böyle torpil yaparak değil de gerçekten de objektif söyleyin. Sizce benim şu anda bir yasam olmazsa Türkiye'de, ben gelip Türkiye'de, hani ben gelip derken H D P'ye alternatif demiyorum. Ben genel olarak bir şeyi ifade etmeye çalışıyorum. Ben gelsem Hüdapar yerine ya da Hüdapar karşısında ya da bir yerde aday olsam, girsem, Türkiye genelinde bir partinin başkanı olsam, atıyorum ben. Ben mi çok oy alırım tek başıma, yoksa Hüdapar, Hüdapar mı çok oy alır? Bunu doğru ciddi size soruyorum. Sizce almaz mıyım iki yüz beş bin? üç yüz bin almaz mıyım? Bence alırım.
Kocaman bir parti. Sarayın kapısını çalıyor. Saraya dileniyor, direniyor, dileniyor ve Kürt partisi gibi görünüyor. Ama çetelerin içerisinde olduğu, o Hizbullah denilen çetelerin içerisinde olduğu, Kürtlerle hiç, Kürtlükle hiçbir alakalarının olmadığı bir çete örgütlenmesini parti yaptılar. Kürtlerin karşısına diktiler. Yahu utanmadan, sıkılmadan, yani iki yüz bin oyu alan bir parti diyorum ben ya. Gelmiş ittifaka giriyor ve Erdoğan'a o şey kazandıracak, öyle mi? Demek Demirtaş'ın da dediği gibi eğer Erdoğan Hüdapar gibi bir çete örgütlenmesine ihtiyaç kalmışsa, ihtiyacı kalmışsa, muhtaç olmuşsa Allah aşkına iki yüz bin oyu için eğer Erdoğan Hüdapar'ı getirip M İ T, e, ittifakın ortağı yapıyorsa demek ki Erdoğan kaybetmiştir. Sağdan soldan bir oradan, beş oradan, on oydan oradan toplayarak kendini kurtarmaya çalışıyor. Halen muhalefet partisi bunu görmemiş. Halen yok Erdoğan aday olacak, yok olmayacak. Bugün A K P'li bir yetkili dedi ki ya tamam madem ki siz bu kadar biz kazandık diyorsunuz, Erdoğan kazanamaz diyorsunuz. Siz niye bu kadar Erdoğan'ın adaylığından korkuyorsunuz? E gerçekten de öyle, yeter yani. E yok aday olacak, yok olmayacak. Siz bu işe zaten evet dediniz, artık böyle lagaluga yapmanıza gerek yok. Erdoğan'a koz vermeyin ya. İlla bunlar Erdoğan'ın elinde, Erdoğan mitinglerde çıkıp diyecek ki bak benden korkuyorlar işte. Bak aday olmamı istemiyorlar. Ya Erdoğan'a bir koz vermeyin kardeşim, bir susun. Erdoğan'la ilgili bir şey demeyin. Başarılar dileyin, öyle kendi haline bırakın. Yapmayın böyle. Bilmiyorum, bu bu e, Hüdapar meselesi gerçekten çok e, ilginçtir. Yani düşünebiliyor musunuz ya? iki yüz binlik bir partiden bahsediyoruz. Tamam, ben irili ufaklı partileri küçümsemiyorum. H D P içerisinde de çok az şey oyu olan partiler var. Ne bileyim yüz bin oyu olan parti var, iki yüz bin olan parti var. Normal bu. Ben buna bir şey demiyorum. Bir şey dedim nokta şu. Hüdapar e, Hizbül Kontra'nın eliyle kurulmuş, Erdoğan'ın eliyle kurulmuş Hizbül Kontra'nın partisidir. Öyle bizim tanıdığımız o Hizbullahçı falan değil bunlar. Bunlar devletin artıklarıdır bunlar. Kürt düşmanıdır bunlar. Bakmayın siz Kürtçe konuşan var, Kürtçe mevlüt okuyorlar, Kürtçe ilahi okuyorlar, insanları kandırmak için her şeyi yapıyorlar. Ama bunların Kürtlükle falan alakası yok. Bunlar Kürtlere düşman veren bir oluşumdur. Bu kadar devletin, JITEM'in, MİT'in kurduğu bir partidir yani. E MİT o partiyi kurdu, şu anda o partiden yararlanmak istiyor. Niye? Birkaç yıl karışmadılar. Dediler ki bunlar Kürtleri bir, bu inanç biliyorsunuz Kürtler inanç dediği zaman yelkenleri aşağı indiriyorlar ne yazık ki. Din dediğiniz zaman, dediğiniz zaman Kürtlerin büyük bir kısmı aman Allah'ım deyip yelkenleri aşağı indiriyor. Her şey onlar için bitiyor. Yeter ki siz din konusunu kullanın. Gidin bir kaytan bıyık bırakın, iki besmele çekin, Arapça iki kelime öğrenin. Size kul köle olan Kürtler var işte. İşte bu Kürtlere hitap etmek için Hüdapar'ı kurdular.
Ve Erdoğan şu anda bu Hüdapar'dan, çünkü o kadar para yatırdı zamanında. Hüdapar'a para verdi. Hüdapar'a para yatırdı. Yatırım yaptılar. Şubelerini açtılar. Nereden geldi bu para? Ve şu anda Erdoğan madem dedi ben bu kadar para verdim, yatırdım. Ben bu çetelere bir e, e, Kürtlerden oy almak için işte bu dini kesimde, dini anlamda, dini yönü ağır basan insanları kandırmak için böyle bir parti kurdum. Bundan biraz faydalanayım. Nedir? Aldığı oy iki yüz binmiş. Ben size söyleyeyim. İnsanlar artık uyandı. İnsanlar artık kimin sahtekar olduğunu, kimin gerçekten de Kürtlerle ilgili niyetlerinin ne olduğunu artık Kürtler çok iyi biliyor. Ha bir kesim Kürt var ki onu zaten siz de yapın, istediğinizi söyleyin. Ne yaparsanız yapın beyinlerine din girmiş. Dini de bilmiyorlar. Bilmedikleri halde beyinlerinde din var, din olgusu var. O din olgusu onların dininden de ediyor, imanından da ediyor, malından, mülkünden de ediyor ama o şeyden vazgeçmiyorlar. Maalesef böyle yani. Bu Kürtleri, o kesim Kürtleri kandırmak çok kolaydır dediğim gibi. Yani sahte besmele çekin, iki kelime Arapça öğrenin, meseleniz bitiyor yani. Bu, bu kadar e, acınacak bir durumdur. Ben açık söyleyeyim, acınacak bir durum yani.